23 Nisan'ın sevincine doyum olmaz. Böyle günde insana feda sonuçta yetişir yanında. Ataların öz kanı dolaşar kanında. Nisan'ın baş harfiyim, baş üstünde yerim var. Yurdum için döktüğüm nice alın terim var. İşte aldım yerimi, karşınıza gelerek kutlayalım bayramı, sevinerek, gülerek. İyi, en başta olsaydı insan olurdu. Nisan Atatürk'tür her zaman. İnandığım tek insan çocukların bayramı yapan odur bugünü. Odur yıkıp kaldıran faydasız gördüğünü. Ben Nisan'ın ortası omurgası gibiyim. Konuşan tabloda ben de söz sahibiyim. Yerimiz ve yurdumuz Türkiye'de Türkiye. Toplansın çocuklar, başlayalım Türkiye. A harfini görünce Atatürk'ü özlerim. Dolaştığım her yerde onu arar gözlerim. O kurtardı vatanı düşmanların elinden. Düşürmez ulusu gece gündüz dilinden. Tamamlansın benimle adı güzel günümüz. 23 Nisanlarla artar bizim önümüz. Ya. Tamamlandı tablomuz, eksiğimiz kalmadı. Gelmeyenler olup da bizi derde salmadı. Katılmayan olur mu böyle bir tatlılığa? Kim ister, kim istemez yaşmak böyle bir mutluluğa? El eleyiz her yerde, savaşlarda, barışlarda almalıyız en önde, hayat denen yarışta. Konuşan bir tabloyuz biz yan yana durunca, yansın yapar ışıklar yüzümüze vurunca. Tablomuzu görsünler, gelsinler arkadaşlar. Geç kalmadan gidelim bugün, tören tek başlar. Sesleri aşağıda neredeyse gelirler. Şu konuşan tabloya bir aferin verirler. İşte kapı açıldı, bayrağımız göründü. Her çocuk, her yer onun her rengine büründü.
Doyamadan suyuna havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Doyamadan suyuna, havasına, yalın ayak çıktım yola. Kalamadım Avrupa, Amerika, sonunda bak döndüm sana. Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çok gezdim, çok gördüm, bulamadım bak. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, yüreğimde, canımda Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye. Tüm yolların sonunda, damarımda, kanımda, kalbimin ortasında Türkiye.